Beni yakından takip edenler Ethereum'a olan merakımı biliyorlardır. Ne kadar çok Ethereum'u takip ettiğimi ve ona ne kadar çok inandığımı biliyorlardır. Şimdi burada bir senaryodan bahsedeceğim. Bu senaryonun içinde Ethereum'un on bin dolar olabilme potansiyelini konuşacağız. Burada ne konuşacağız? Nasılı, ne zamanı, nedeni ve geleceğini. Yani on bin dolar oldu diyelim. Sonra ne olacak? Ya da on bin dolara gelirken ne olacak? Onları konuşacağız. Bu fikri farklı yabancı kaynaklardan ve kendi bilgilerimden kullanarak oluşturdum. İsterseniz şimdi yavaştan başlayalım. Ethereum on bin dolar olabilir mi sorusunun ilk cevaplayacağımız kısmına geçelim. Nasıl? Nasıl aslında çok güzel bir soru. Çünkü aslında bu soruya cevap verirken ki ilk bakacağımız nokta. Öncelikle Ethereum on bin dolar olursa market değerinin de bir o kadar artması gerekiyor. Bunun için de bir nokta bir trilyon dolarlık bir market değerine ulaşması gerekiyor. Bunu da nasıl hesapladım? Şu anki supply'la on bin doları çarptım. E, şu anki supply yaklaşık yüz on üç milyon adet Ethereum dolaşıyor piyasada. E, on binle de çarptığınız zaman bir nokta bir trilyon gibi bir market değerine sahip oluyoruz. Sonra dedim ki dünyada başka neler bir trilyon dolardan fazla değere sahip? Bunda da yaptığım araştırmalar sonucunda Apple'ın, Amazon'un ve altının bir trilyon dolardan fazla olduğunu gördüm. Apple yaklaşık iki trilyon dolardı. Amazon iki trilyonu biraz aşmıştı. Altın da yaklaşık dokuz trilyon dolarlık bir market değerine sahipti. Şimdi aslında buradaki karşılaştırma çok doğru değil. Çünkü bunların hiçbiri Apple, Amazon, altın Ethereum'la aynı mantıkta, aynı mantalitede olan bir şey değil. Ama Ethereum'u karşılaştırabileceğimiz bir şey yok. Yani şu anki dünyada, şu anki evrende. Ethereum bambaşka bir şey. Yani Ethereum'a para diyemezsiniz, işte hisse diyemezsiniz ya da işte altın gibi sınırlı değer saklama aracı sadece tanımlayamayız. Şimdi bir trilyon dolardan değeri daha fazla olan şeyleri gördük. Üçüncü olarak da hedeflediğim marketin toplam değeri bize aslında nasıl on bin dolara ulaşabileceğini gösterecek. Burada da o değer aslında yaklaşık sekiz yüz trilyon dolar. Şimdi bu sekiz yüz to-, trilyon dolarlık değeri ne oluşturduğunu da hemen göstereceğim. Ben bu trilyon dolarlık Ethereum case'i makalesini açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Aslında bu, bu makalede odaklanmak istediğim tek bir alan var. O da Ethereum'un ulaşabileceği market. O da aslında geleneksel finansın çok büyük bir bölümünü kaplıyor. Bunlar nelerden oluşuyor? Global kredi ürünleri şu anda iki yüz elli trilyon dolarmış. E, türev ürünler beş yüz kırk iki trilyon dolarmış ki biliyor, bildiğiniz gibi Ethereum üzerinde de artık merkeziyetsiz bir şekilde türev araçları üretilebiliyor. Türev piyasaları oluşturulabiliyor. Ve sermaye piyasaları da doksan trilyon dolarlık bir markete sahipmiş. Dolayısıyla burada yaklaşık toplamda sekiz yüz trilyon dolarlık bir piyasa olduğunu görebiliyoruz. Ama bu piyasanın yani yaklaşık yüzde birini almış olsa bile Ethereum sekiz trilyon dolara denk geliyor bu miktar. Bu istediğimiz miktardan çok daha fazla oluyor. Yani bize sadece bir nokta bir trilyon dolar yetiyordu. Eğer sekiz trilyon dolar olursa zaten o zaman seksen bin <laughs> dolar olmuş oluyor Ethereum. Tabii şu anki supply'ı hesaba katarak söylüyorum bunu. Bu ileride değişebilir çünkü. Hatta bu ileride değişecek zaten. Farklı supply konuları da konuşuluyor. Şimdi aslında nasılı biraz açıkladık. Ne zamana geçelim? Çünkü ne zaman biraz daha önemli olabilir. Ne zaman aslında güzel bir soru ama net bir cevabımız yok ne yazık ki. Sadece birkaç kaynaktan aldığım bilgilere göre onların belirttiği fikirleri de açıklayacağım size ama kendi fikrimi de söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi Ethereum iki nokta sıfır ilk sıfırıncı aşamasında başarılı bir şekilde gerçekleşti. Hatta bir milyondan fazla Ether stake edildi. Ee, yeni Ethereum iki nokta sıfır deposit kontratına, mevduat kontratına. E, o yüzden orası ilk aşama açısından çok başarılı bir şekilde ilerliyor. Ancak Ethereum iki nokta sıfır çok uzun bir süreç ve altı aşamadan oluşuyor. Dolayısıyla bunun tamamlanması demek aslında Ethereum'un ölçeklenebilir olması, daha ucuz işlemler yapılabilmesi ve daha güvenli olması sağlanacak. O yüzden Ethereum iki nokta sıfırın başarılı olması Ether'in geleceği açısından oldukça önemli. Yani burada aslında Ethereum iki nokta sıfırın bitme süresini hesaba katmamız gerekiyor. Ki bu da minimum en az iki yıl olduğu konuşuluyor şu anda. Ama bu uzayabilir de kısalabilir de. O yüzden ona kesin bir şey diyemiyorum. İkinci olarak paradigma değişimleri on senede bir olur derler. İşte iki bin on yılında mesela Bitcoin'in ortaya çıkışı diyebiliriz. Çünkü Bitcoin iki bin dokuz yılında çıktı ve Bitcoin o on senesini tamamlamış olabilir belki de. iki bin yirmi yılındayız şu an ve yirmi beş bin dolara doğru yol alıyor Bitcoin. Ama Ethereum'un için bence bu paradigma değişimi tam olarak yaşandı diyemeyiz bu süreçte. Çünkü zaten iki bin onlu yılların ortasında çıkan bir teknoloji Ethereum. Daha sonrasında da henüz bebek adımları atmaya başlamıştı. O yüzden yeni bir on sene içerisinde bu on bin dolarlık senaryo gerçekleşebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Şimdi bir de doktoralı bir analistin, quantitative analistin tahminini inceleyelim. O biraz daha erken söylüyor ama bakacağız şimdi. Ben bu makalede yine şeyin altına koyacağım, açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle şeyi belirtiyor burada. Ee, Ethereum bu şekilde devam ederse ve Bitcoin'in bir market e, cycle'ının gerisindeyse birkaç yıl içerisinde yüzde bin artış gösterecek diyor. Ee, eğer bu da gerçekleşirse iki bin yirmi üç yılında e, Ethereum başına on bin dolar olabileceğini söylüyor bu arkadaşımız. Ee, bir tahmin daha var. Bu tahminde de Chris Burniske tarafından belirtilmiş. Ee, bu arkadaş da kripto dünyasının önemli isimlerinden, Stanford mezunu bir isim. O on bin dolar değil de beş bin dolar olacağını söylüyor. Ee, bir sonraki cycle'ın, ki zaten hani bunu da çoğunuz biliyordur ama hani bütün piyasalar zaten bir cycle içerisindedir, bir döngü içerisindedir. Ee, bir müddet piyasalar yükselir, bir müddet piyasalar düşer. Bir sonraki yükseliş cycle'ında, yükseliş cycle'ının sonunda beş bin dolara çıkacağını söylüyor Chris Burniske. Şimdi ben aslında on yıl içerisinde de dememin sebebi aslında şu. Bir site üzerinden açıklayacağım bunu. Ee, şimdi burada altı yüz dolara, şu an altı yüz dolardan aldığımızı varsayıyorum. Ee, ve on bin dolar dönüş sağlayacak bize. Ee, bu bir yıl içerisinde gerçekleşirse yüzde bin dört yüz otuz beşlik yıllık bir getiri sağlaması lazım bize. Ee, ki yani bu zaten mümkün değil. Ama bakın şimdi iki bin otuz yılında yıllık ne kadar getiri sağlanmalı ki, e, altı yüz dolardan on bin dolara çıkmış olalım. E, yüzde otuz ikilik bir artışla yılda Ethereum açısından, e, on bin dolara çıkabiliyoruz yıllık olarak. Yani iki bin yirmi yılındayız. Her sene yüzde otuz iki artarsa Ethereum iki bin otuz yılında on bin dolara ulaşabiliyoruz. Ki bu bence makul bir rakam. Şimdi yani biraz daha düşürelim. iki bin yirmi beş diyelim. Hatta iki bin yirmi üç demişti bizim, e, analist. Onun için yıllık olarak yüzde yüz elli üç artması lazım. Yani bu çok uçuk bir senaryo mu? Bence biraz uçuk bir senaryo. E, altı yüz dolardan on bin dolara çıkması üç sene içerisinde ben çok emin değilim açıkçası ama yani doktoralı quantitative analyst diyorsa bir sebebi vardır illaki diye düşünüyorum. Ama benim amacım on yıl içerisinde bu rakama ulaşmak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ne zaman da bitirdik aslında ama ne zamanın net bir cevabı yok ne yazık ki. E, o yüzden zaten başta da demiştim bunu.
Şimdi nedene geçelim. Neden Ethereum on bin dolar olabilir? Çünkü bu gerçekten güzel bir case'imiz oluyor bizim aslında. Aslında burada önemli olan birkaç nokta var. Bunlardan birkaçı zaten Ethereum'un kullanım alanlarını içeriyor. Yani Ethereum aslında şu anda belki de en çok kullanım alanı olan kripto paralardan biri. Ki bunların birkaçına değinecek olursak, biri değer saklama aracı. Yani Bitcoin gibi Ethereum'da siz değer saklama aracı olarak kullanabilirsiniz. Ama hani Bitcoin'den farkı Ethereum'un bir sınırı yok. Bitcoin'in yirmi bir milyonluk bir sınırı var. O yüzden değer saklama aracı kullanırken de bunu göze alabilirsiniz. Ama Bitcoin'e göre de Ethereum'un çok fazla kullanım alanı var. Mesela internet parası deyimi Ethereum'a tam olarak uyuyor. Bu da niye uyuyor? Ethereum'un üzerinde yapılan bütün protokollerin, bütün uygulamaların kullanıcılar tarafından kullanılması için Ethereum'a ihtiyaç var. Yani siz bir işlem yapıyorsanız Ethereum harcamak zorundasınız. Ve o yüzden Ethereum'a olan talep, Ethereum ekosistemi büyüdükçe ve geliştikçe daha çok artacak gibi gözüküyor. Üçüncü olarak staking, bu Ethereum iki nokta sıfır ile ortaya çıkan ve Proof of Stake algoritmasıyla yenilenen Ethereum blockchain ile, Ethereum zinciri ile staking de bir alternatif olarak pasif gelir aracı olarak kullanılmaya başlandı. Ya bu sayede insanlar Ethereum'larını bu demin de bahsettiğim Ethereum iki nokta sıfır kontratına koyarak oradan faiz kazanabiliyor, pasif gelir elde edebiliyor. Ama tabii onun bir yıllık bir süreci var. Bir yıl boyunca kilitli kalması lazım ya da daha uzun sürelerde. Ondan aslında siz Ethereum'unuzu bir nevi kenarda tutarken faiz de kazanabiliyorsunuz oradan. Dördüncüsü ve bence de bu yani bütün dünyayı değiştirebilecek bir potansiyele sahip olan merkeziyetsiz finans, DeFi. Yani bu gerçekten bütün geleneksel finansçıların, traditional işte yatırımcılığın, geleneksel yatırımcılığın paradigmasını değiştirebilecek bir süreç, bir teknoloji. Ve bunun yani ana yeri, ana konumu Ethereum şu anda ve bu şu anlık en azından bu şekilde gidecek gibi duruyor. Ki bunu da birazdan bir tweetle de göstereceğim. Neden Ethereum'da bu kadar DeFi'nin geliştiğini, neden bu kadar fazla yazılımcının burada olduğunu, Ethereum üzerinde geliştirme yaptığını anlatacağım, onu da göstereceğim. Daha doğrusu ispatlayacağım yani. iki bin on yedide nasıldı, şimdi nasıl diye göstereceğim. E, bir de arz talep dengesi. Yani on bin dolara ulaşması için e, arza göre inanılmaz bir talep olması lazım. Ki fiyatı artmış olsun. altı yüz dolar şu an mesela. Talep çok artarken arz azalırsa Ethereum değeri de artacaktır. Peki bu arz azalmasının sebebi ne olabilir? Mesela şu olabilir. İnsanlar stake ederek belli bir müddet süre boyunca Ethereum'larını kilitlerler. Ve böylece piyasadan aslında Ethereum çekilmiş olur. Ya da işte uzun dönemli çok fazla yatırımcı olursa insanlar Ethereum'larını satmak istemez. Dolayısıyla piyasada bulunan Ethereum'lar azalmaya başlar ve talep arttığı zaman bu az olan Ethereum'un fiyatları da artmış olur. Dolayısıyla burada arz talep dengesi de gelecekte belki de daha da değişecektir. Şimdi bir nedenimiz daha var. Onu da bir tweet üzerinden anlatacağım. E, bu on altı Aralık'ta atılmış bir tweet. Anthony Sassano atıyor bu tweet'i. E, iki bin on yedi yılıyla bugünümüzü karşılaştırıyor. on altı Aralık'ı karşılaştırıyor. Şimdi biraz inceleyelim bunu çünkü oldukça güzel bir nokta. Neden Ethereum'un bu kadar artım talep değerinin artacağını. Ha, bu arada şöyle bir şey de var. yirmi dokuz Kasım iki bin on yedide de beş yüz doları geçmiş ilk defa Ethereum. Şimdi unique adres dediğimiz şey aslında açık olan Ethereum adresleri, açık olan Ethereum cüzdan adresleri. Ee, yirmi dokuz Kasım iki bin on yedide bu on iki buçuk milyonmuş. Bugün on altı Aralık iki bin yirmide yüz yirmi sekiz milyon bu. yüzde dokuz yüzlük bir değişim var. Aktif cüzdan adresi de iki yüz elli dört binmiş. Bugün dört yüz bin adet olmuş. Ki o zamanın şeyini de düşünün, I C O çılgınlığını da düşünün. I C O çılgınlığı sebebiyle aslında çok fazla insan Ethereum cüzdanı kullanmayı öğrenmek zorunda kalmıştı ki o I C O'lara girmek için. E, yirmi dört saatteki transaction sayısı e, beş yüz altmış beş binmiş, bir milyonmuş. Yani bunları daha siz bakarsınız zaten videoda ama ben beni ilgilendiren şu aslında. Aylık olarak aktif geliştirici sayısı iki bin on yedi yılında bu iki yüz otuzmuş. Bugün iki bin üç yüz ve yüzde dokuz yüz bir artış gerçekleşmiş. Yani bu aslında Ethereum'un üzerinde gerçekleştirilen protokollerin, merkeziyetsiz finans protokollerin ne kadar arttığını gösteriyor bize. Ne kadar da artacağını gösteriyor. Çünkü aylık olarak iki bin üç yüz yazılımcı, geliştirici bunu Ethereum üzerinde bir şeyler geliştiriyorsa daha da geliştirecek demektir. Bu sayı daha da artacak demektir. E, o yüzden bu sayı oldukça önemli bence. Ben bu tweet'i de yine açıklama kısmına koyacağım. Siz oradan inceleyebilirsiniz. Peki şimdi bir de gelecek kısmına bakalım. Gelecekte neler olacak? Aslında gelecekte bence üç noktamız var önemli olan. Birincisi her zaman dediğim gibi Ethereum iki nokta sıfır. Ethereum iki nokta sıfır başarılı olursa Ethereum'u kimse tutamaz. Ölçeklenebilir, güvenli ve hızlı bir şekilde çalıştığı zaman Ethereum'un nerelere gelebileceğini gerçekten aklım hayalim almıyor benim. E, sonsuz bir potansiyeli var o konuda Ethereum iki nokta sıfır başarılı bir şekilde ilerlerse. Ama dediğim gibi bu uzun bir süreç, altı aşamadan oluşuyor ve yani öyle haydi bitti gibi bir şey söz konusu değil. Bir sürü test yapılacak, testnet yapılacak ve başarılı bir şekilde çalışması sağlanacak. İkinci olarak ana akım. Şimdi burada ana akım deyince aslında ne anladığınızı açayım biraz daha. Yani şimdi mesela siz berberinize gittiğiniz zaman, işte televizyonda konuşulduğu zaman Bitcoin'i biliyor insanlar ya da işte ne bileyim Starbucks'a gidin, yanınızdaki insanlar Bitcoin konuşuyor olabilir. Ama Ethereum'u çok az insan farkında. Yani siz herhangi bir insana, sokaktaki bir insana Ethereum sorsanız bilmiyor olabilir. Ama Bitcoin'i biliyor insanlar. Dolayısıyla Ethereum'un daha ana akıma inmediğini söyleyebiliriz. Yani insanlar Ethereum'un potansiyelinin farkında değil henüz. Ethereum'un neyi başarabileceğini bilmiyorlar. Üçüncü olarak da flippening dediğimiz e, Bitcoin'i tahtından etme. Yani Ethereum Bitcoin'i tahtından etip birinci sıraya en değerli market değerine sahip kripto para olabilir mi sorusu geliyor aklımıza. Eğer bu dediğim bütün senaryolar Ethereum iki nokta sıfır başarılı olur, işte bütün DeFi protokolleri Ethereum iki nokta sıfır üzerinde geliştirmeler yapar, kendi protokollerini çıkarır ve Ethereum gelişmeye devam ederse, yani flippening'in olmaması için bence bir sebep yok. Ki baktığınız zaman şu an Bitcoin'in yerinde sayan bir teknoloji aslında. Sadece dijital altın olma yolunda ilerleyen bir şey. Ama Ethereum'un üzerinde pek çok geliştirici çalışıyor, pek çok yeni ürün çıkıyor, yeni protokol çıkıyor. O yüzden flippening olmamasının bence bir sebebi yok. Evet, umarım e, Ethereum on bin dolar olabilir mi sorusuna cevap verebilmişimdir sizin açınızdan. Yani ben son olarak şunları söylemek istiyorum. Ethereum gerçekten yüksek potansiyeli olan bir kripto para projesi. Ve şu anda bir şeyleri en çok değiştirmeye yakınlaşan Ethereum. Bu kesin. Daha fazla Ethereum öldürücüler, Ethereum killer'lar gelecektir. Ondan hiç şüphem yok. Ama Ethereum'u öldürmek o kadar kolay değil. Yani sizin teknolojiniz Ethereum'dan iyi olsa bile Ethereum'un sağladığı ekosistemi, o bütünleşmeyi sunmak hiç kolay değil. Yani burada insanlar bir topluluk gerçekten. Ethereum topluluğu apayrı bir topluluk ve aslında Ethereum değerli kılan bu topluluk, bu geliştiriciler, bu kullanıcılar. O yüzden eğer bir Ethereum killer ortaya çıkacaksa bu topluluğun da aklını çelmesi lazım. Bu topluluğun da hem geliştiricilerini hem kullanıcılarını kendi platformuna alması lazım. Ama bence bunu yapabilecek bir proje, yani en azından Ethereum geçebilecek bir proje olacağını düşünmüyorum. Evet, Ethereum'dan pay alacaklar olabilir. Ama zaten dediğim gibi bu çok büyük bir market. Ethereum'un hedeflediği finansal piyasa aslında yani sekiz yüz trilyon dolar gördünüz. Onun bir trilyon dolarlık değerini Ethereum alsa, işte beş yüz milyar dolarlığını başka bir e, akıllı kontrat platformu alsa gayet güle oynaya yaşayabiliriz hepimiz. Bence hiçbir sıkıntı olmaz bunun için. O yüzden Ethereum öldürücü değil, Ethereum'u takip edenler olacaktır diye düşünüyorum ben.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Blockchain ve kripto para dünyasında güncel kalmayı, merkeziyetsiz finans ve N F T'ler hakkında adım adım kullanım noktalarını öğrenmeyi ve blok zinciri akıl virüsünü beyninize işlemeyi istiyorsanız kanala abone olmayı ve diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda Twitter'dan da beni takip ederseniz güncel gelişmelerden daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.